Ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ellezî câe bil hakkil mübîn ve erseltehu rahmeten lil âlemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala
Alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmi ve ala
alihi ve sahbihi ve sellim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi Ve sahbihi ve sellim.
Kim oynatıyor? Bak bu, bu abi oynatıyor.
Gel Zeynep. Zeynep. Zeynep gel. Ya şöyle geçelim ha. Değerli misafirlerimiz, sizleri yağmur duası için cami önünde bekliyoruz. Namazımızı kılacağız, hutbemizi okuyacağız ve duamızı yapacağız. Lütfen sizleri cami önüne bekliyoruz. Buyurun.
Kul eraytum in asbaha ma'ukum gavran femen ye'tikum bima'in ma'in. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, kıymetli Müslümanlar, öncelikle Cuma gününde sözleşmiş olduğumuz gibi sözlerimizi tuttuk. Efendim e, ve hoş İslamlar e, türbemizde, camimizde, burada bu güzel mesire alanında bir araya geldik. Hepinizden Allah razı olsun. Sayın Kaymakamım burada, Belediye Başkanımız, Atkaracalar Belediye Başkanımız burada, Çardaklı Belediye Başkanımız burada, devlet burada, millet burada, daire amirlerimiz burada, sizler buradasınız. Hepinizden Allah razı olsun. El ele, gönül gönüle. İnşallah biraz sonra da Yüce Rabbimize tazarruda bulunacağız, duada bulunacağız. Rabbimizin rahmetini, inayetini isteyeceğiz, bereketini isteyeceğiz. Birlik ve beraberlik içerisinde olursak Allah hepimize gökyüzünün rahmet kapılarını açar. Değerli kardeşlerim, bir baba bir gün çocuğunu göndermiş, yavrum git üç beş tane çubuk al gel bana demiş dışarıdan. Çocuk gitmiş üç beş tane değnek çubuk almış gelmiş. Oğlum o çubukları, çubukların bir tanesini ayır, şöyle bir bük bakalım demiş. Çocuk da ayırmış bir tanesini, şöyle bir büküvermiş. Çubuk çıt çat diye kırılıvermiş. Sonra demiş ki yavrum şimdi öbür çubukları bir araya getir, dördünü beşini, şimdi bük bakalım demiş. Çocuk dördünü beşini bir araya getirmiş, bükmüş, kıramamış. Arif olana söze gerek yok değerli kardeşlerim. Birlikten güç doğar. Birlik kuvvet demektir. Biz bir ve beraber olduğumuz sürece ne dahili şer odakları ne harici şer, şer odakları bize zarar veremez. Verebilir mi? Veremez değerli kardeşlerim. Yüce Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim eylesin. Hepimizin Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah değerli kardeşlerim. Bizleri burada yalnız bırakmadınız. Hepinizden Allah razı olsun. Tabi insanlara teşekkür etmeyen Allah'a da teşekkür et, edemez demiş Peygamber Efendimiz. Bu organizasyonu düzenleyen gerek kaymakamlığımız, gerek Atkaracalar Belediyemiz, gerek Çardaklı Belediyemiz ve gerek siz hayırsever kardeşlerimiz. Evet, hepsinden Allah razı olsun. Tabi burada biraz önce fark ettim, Saçak Belediye Başkanımız da aramızda. Allah ondan da razı olsun. O da bizleri yalnız bırakmadı. Maddi manevi her daim yanımızda oluyor. Yüce Rabbim değerli kardeşlerim hepimizden razı olsun. Değerli kardeşlerim, Yadın, e, şair diyor ki yadında mı doğduğun zamanlar, hani sen ağlarken gülerdi alem. Öyle bir hayat yaşa ki olsun mevtin sana düğün, aleme matem diyor. Hepimiz şöyle bir çocukluğumuzu, doğum günümüzü hatırlayalım. Neyimiz vardı? Neyimiz vardı? Allah'tan ne vardı? Hiçbir şeyimiz yoktu değerli kardeşlerim. Annemizden dünyaya geldik. Affedersiniz, çırılçıplak geldik. Bir iç elbisemiz dahi yoktu. Ama Allah bize neler verdi? Neler verdi? Görene, bilene, köre ne demiş şair? Ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalkarsanız boşuna uğraşmayın. Hangi birini saya- sayacaksınız? Aklınıza bile gelmez ki sayasınız diyor Yüce Rabbimiz. Yüce Rabbimizin üzerimizde o kadar nimeti var ki bilene, görene, körene değerli kardeşlerim.
Allah bana bir şey vermedi diyor. Adam yakınıyor. Belki duvarlara vuruyor başını. Halbuki kardeşim o yakındığın dil, dil konuşabiliyorsun. Bu bir nimet değil mi? Bu bir nimet değil mi? Konuşamayan insanları düşün. Bak yürüyorsun, benzin istemiyor, su istemiyor. Gerçi ayran istiyor. Yolda hayırsever vatandaşımız Mehmet abimiz bize ayran ikram etti. Yürüdük kilometreler.